4 saatlik Covid'den dışarıya çıktık. Şu an botumu çıkartıyorum. Botumun içindeki suyu görüyorsunuz.
Emek emek.
Alın teri bu.
Çizmelerine, eldivenlerine dolan su değil. İnanması güç ama alın teri. Baştan aşağı sırılsıklamlar, kıyafetlerinde tek bir kuru nokta kalmamış. Eldivenlerin içinde saatlerce kalan elleri kızarmış halde. Koronavirüs hastalarıyla birebir temas etmek zorunda olan sağlık çalışanlarının saatler süren nöbetleri her defasında böyle bitiyor.
Şartlar çok ağır. Bu ekipmanlarla 6 saat, 8 saat çalışıp ortamdan çıkmaya çalıştığınız dönemde de tulumu çıkarttığınız zaman üzerinizden tamamen ıslanmış, üzerinde bir tek kuru nokta kalmamış bir formayla kalıyorsunuz.
Adam şeyini çıkartmış, Nazan'ı da çıkartmış, hepsini çıkartmış.
Salgınla mücadelede 9 ayı geride bıraktılar. Bir gün bile ara vermeden yoruldular ve dinlenmek için hiç vakitleri yok. Ve riskle burun buruna çalışmaya devam ediyorlar.
Çok yakın mesafeden çalışıyoruz hastalarla ve çok yüksek risk altındayız. Ve maalesef belirti göstermeksizin bizlere test yapılmıyor. Çok yorulduk. Çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. Bakın dinlenmek için de çok büyük bir süreniz yok. Hızlıca kurulanıp hemen bir şeyler yiyip su içip biraz dinlenip tekrar geri dönüyorsunuz.
Kendi yaşadıklarınızı, o anları anlatırsanız, kendi hislerinizi anlatırsanız, yani hani
Çok etkileniyorum Merve Hanım. Ağlayacağım şimdi yine.
Hayatlarını kaybedenlerin son anlarının tanıkları onlar. O ölümü unutup yeni bir hastaya koşmak zorundalar. Birbirlerini tanıyabilmek için koruyucu kıyafetlerinin arkasına isimlerini yazıyorlar. Covid servisinde geçirdikleri 6-8 saatlik nöbetleri boyunca ihtiyaç molası vermek bir yana su bile içemiyorlar. Ve koruyucu kıyafetlerin içinde geçirdikleri 3 saat bile bu hale gelmelerine yetiyor.
Geçenlerde bir meslektaşımın bir bildirimi vardı. Gerçekten hepimiz çok etkilendik. Demiş ki su içemediğimiz için 6. saatin sonunda artık dilimiz damağımız öyle birbirine yapıştı ki konuşamaz ve birbirimizi duyamaz hale geldik. Birbirimizle haberleşmek için kağıtlara not yazmaya başladık.
Kat kat giyilen gözlük, siperlik, maske, önlük. Sevdiklerinden, ailelerinden uzakta geçen günler, haftalar, hatta aylar. Üstüne bir de gördükleri şiddet. Ancak yine de morallerini yüksek tutmak zorundalar. Kurallara uyulmasını istemek en çok onların hakkı.
Benim meslektaşlarım Mart ayından beri ailelerine hasret kaldı. Çocuklarına sarılmak, çocuklarını koklamak istiyorum diye bana gelen mesajlar var ve ben ta içimde hissediyorum bu acıyı. Gözyaşlarımı tutmakta bazen çok zorluk çekiyorum. Bu dönemde bizi en çok yıpratan yetişememe duygusuydu. Yanında kalmak istiyorum. Bu hastanın bana ihtiyacı var. Elimi bırakmak istemiyor biliyorum. Ben de tutmak istiyorum, yanında olmak istiyorum ama o hastadan başka daha iki tane daha hastam var. Onlara da bakmak zorundayım.